Şu an mevcut düzenli olarak gelen 60 öğrencimiz bulunmakta, kız ve erkek olarak. Bizim temel amaçlarımızdan bazıları şöyle, sadece psikomotor olarak öğrencimizin gelişiminden ziyade bilişsel, duyusal ve ruhsal olarak ileriye yönelik öğrencilerimizin daha iyi bir noktada bulunması için buradayız. Ve elimizden geldiğince öğrencilerimizi daha ileriye yönelik bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Bizim amacımız sadece burada antrenmanı yapıp antrenmanı bitirdikten sonra öğrencilerin evlerine göndermek değildir. Bizim temel amaçlarından bir tanesi de ileriki mesela olimpiyatlarda olur ya da Türkiye şampiyonlarında olduğu zaman müsabık öğrenci yetiştirmek ve bunun için çabalıyoruz. Daha da çabalayacağız inşallah.
Bizim gayemiz burada çocukları sosyalleştirmek, ileri zamana taşımak ve bu ileri zamanda iyi sporcular yetiştirmek. Çocuklar çok mutlu, çok memnun, sosyalleşiyorlar. Buradan giderek el sallayarak geliyorlar, gelirken de koşarak geliyorlar. Bu da bizi daha çok mutlu ediyor.